Bu iş nasıl olacak onu da hep beraber anlamış bulunacağız. Bunu bir tarafa lütfen yazalım, ortaya koyalım. Trump'ın durumu bu. Trump dünyayı tehdit eden adam, kendisi ne durumda onu bilmiyoruz. Kendisi ne tür bir tehdit altında onu bilmiyoruz. Bir kere bunun altını çizelim. Bu birinci maddemiz. Diğer madde Mücahit Birinci ile ilgili enteresan bir adam. Köşeye sıkıştıkça bir oraya bir bu tarafa savruluyor. Bizim ikinci maddemiz, bugün öne çıkartmak istediğimiz maddelerden ikincisi. Diyor ki bir yanda Recep Tayyip Erdoğan gibi asrın lideri ve kurmayları var. Partiden ihraç edildi. Partiye bir taraftan yalakalık yapmak zorunda. Hepsi birbirinden kıymetli. Diğer yanda ise burun kıvırdığımız Özgür Özel ve ne idüğü belirsiz ekibi. Bu cümle çok enteresan. Burun kıvırdığımız Özgür Özel derken şimdi onların siyasi rakibi. Bu burun kıvırdığınız demesi gerekir herhalde. Burun kıvırdığımız lafı bir insana olumlu anlamda kullanılır. Burun kıvırıyorsun ama bir bak bakalım falan denir. Ya da Türkçeyi anlamını bilmiyor. Erdoğan ve ekibi beni <clears throat> harıl harıl çalışıp üretiyor ama gündemi belli bir süredir Özel ve ekibi belirliyor. Dikkat edin, aslında siz beni gönderdiniz, ben de alttan alta size çakmaya başlıyorum demektir bu. Bu işte bir terslik yok mu? İletişim metotları neden kullanamıyoruz? Şimdi kullanamıyoruz derken halen ben o saftayım falan diyor. Mücahit Birinci kurnazlığa başladı. Bu tür meselelerde kılıcı bir kere çektin mi bir daha kınına sokamazsın. Bu kavga başlamış demektir. Bu mesele başlamış demektir. Zaten şunu biliyoruz. MHP ile AKP arasında bir giderek artan gerilim var bir. Bir taraftan Kürt meselesi tamamen rafa kaldırılmış izlenimi var kamuoyunda. Bence öyle değil ama MHP ile AKP'deki gerilimin sebebi. Öte taraftan Mücahit Birinci gibi giderek küskünler artıyor. Bana niye sahip çıkmıyorsun diyenler artıyor. Bu açık bir şekilde ortada. Ve buralardan iş nasıl dönecek de gelecek onu bilmiyorum. Ama şunu çok iyi biliyorum. Bir yere not edin. Mücahit Birinci gibi pusuda bekleyenler o an geldiğinde hemen dalarlar. Mücahit Birinci gibi pusuda bekleyenler o an geldiğinde hemen oyunun denklemini, dengesini bozarlar. Haberiniz olsun. Bu tamamen Erdoğan'a yönelik bir tweet aslında. Yani gündemi Özel belirliyor. Harıl harıl çalışıyorsunuz falan için girişi, tatavası. Anlatabiliyor muyum? Burada bambaşka bir tablo var. Onun altını çizelim. İlginç bir durumla karşı karşıyayız. Gerçekten üzerinde düşünmeye değer mi derseniz bence düşünmeye değer. Çünkü ayrılanlar <clears throat> kavga çıkartıyor. Ayrılanlar üç kağıt yapıyor ve ayrılanlar üzerinden tartışmalar büyüyor ve bu tartışmaların her gün başka bir yere doğru sarktığını, büyüdüğünü de mutlaka altını çizerek söyleyelim. Şimdi bu meseleler geldiği zaman Erdoğan cephesinde, Erdoğan tayfasında herkes tek tip bir anlayış varmış gibi düşünüyor ama öyle değil. Erdoğan cephesinde akıllı insanlar da var. Bunlardan bir tanesi Şamil Tayyar. Şamil Tayyar meselenin nereye gittiğini, tarihsel olarak nasıl hatalar yapıldığını ve bu sürecin sonunda nasıl bir tablo doğacağını gayet iyi biliyor ve artık ekranlardan da bu mesajları vermeye başlıyor. Şamil Tayyar Televizyonda öyle bir konuşma yaptı ki bunu görmekte yarar var. Cem Küçük'e tarihi bir ayar verdi. Bakın, tarihi bir ayar verdi. Bu ayarı bence herkesin dinlemesi lazım. Bir dinleyelim.
Yapamazsınız. Ayrıca burası bir mahkeme salonu değil. Cem Küçük de mahkeme heyeti başkanı değil. Dolayısıyla hüküm veremezsiniz. İddianızı dile getirirsiniz ama hüküm veremezsiniz. Burada hüküm veriyorsun. Sonra da herkesin verdiğin hükme uymasını istiyorsunuz.
Hayır abi. Hayır, itiraz edeceğim. Bitir, itiraz edeceğim. Hayır. Hayır.
Bak edin, edin.
Aynı şeyi sen de yapıyorsun başka konularda abi.
Yani hüküm, bak hüküm veriyorsun sonra değil.
Hayır abi. Ben iddiaların kuvvetli olduğunu söylüyorum abi.
Hüküm veriyorsun ondan sonra da herkesin buna uymasını istiyorsun.
Hayır abi.
Ben uymak zorunda değilim.
Raporları okumadığın için hayır. Masak benim ne dediğimi anlamıyorsun.
Ben buna uymak zorunda değilim. Bak değil. Olur mu?
Hayır abi, hayır, hayır.
Ben sana bakın, ben bu tartışmalara girmemek için konuşmuyorum.
Hayır abi.
BDDK raporu diyorsun, MASAK raporu, ben bunların hepsini okudum. Ama BDDK raporu ilgili yanlış bilgi veriyorsun.
Hayır abi.
BDDK raporu da MASAK raporu da bir kutsal metin değildir. Evet.
Metin hayır yapma abi.
Burada açık açık söylüyorsun, itiraz etmiyorum diye zannetme ki söylediklerini doğru kabul ediyorum anlamına gelir yani.
BDDK'nın nesi yanlış abi? Yurt dışına hangisi yalan abi?
66 milyar diyorsun. 66 milyar kredi çekmiş.
66 milyar demedim ya. Toplam işlem hacmi.
Bak 66 milyar kredi çekilmiş. Orada raporda yazıyor.
Evet, 39 milyar.
20 milyarı eski kredi borçlarına karşılık ödenmiş diyor. Bunu söylüyor musunuz?
Hayır abi bak söylüyorum.
Söylemiyorsunuz. Ya ben bir şeyi savunmak için değil.
Hayır söyledim bak. O 66
Ben kimsenin avukatını
Bakın, bu yayın çok önemli. TGRT ekranlarında oluyor. Şamil Tayyar bu gördüğünüz isimlerin hemen hemen tamamından çok daha zekidir. Çok daha entelektüel seviyesi yüksektir. Meseleleri bilir ve AKP'nin içindendir. Eski milletvekilidir. Siyasetin içinden geldiği için faturanın ne olacağını bilir ve böyle bodoslama dalmaz. Demiyorum ki Şamil Tayyar adalet arıyor bilmem ne, onu bilemem, onu kendisi bilir. Ancak Şamil Tayyar o mahallenin ötekisi olma cesaretini gösteriyor. Çünkü denklem değiştiği zaman hesap verebilir olmak istiyor bence. Bu bir. İkincisi, Şamil Tayyar bir taraftan göz göre göre adaletin bu kadar ayaklar altına alınmış olduğu bir süreçte eğer bunun yanında durursam siyasi hayatım kadar entelektüel kişiliğim ve gazeteci kişiliğim de ortadan kalkar ve bunun hesabını hiçbir zaman veremeyiz diye bir de belki de vicdani ölçüde koyuyor. Bilemem. Ancak dün arka arkaya olup bitenlere baktığımız zaman Adalet Kalkınma Partisi içerisindeki farklı çevrelerden gelen itirazlara baktığımız zaman Erdoğan sonrası tartışmaların başladığını gördüğümüz zaman başka bir tabloyla karşı karşıya oluyoruz. Erdoğan sonrası tartışmaları eğer başlatırsanız, ki başladı, Erdoğan sonrasının olacağına dair bir kanaat oluşturursunuz. Türkiye'de Adalet ve Kalkınma Partisi seçmeninin, Adalet ve Kalkınma Partisi'nden nemalananların büyük bir kısmı Erdoğan'dan sonra bir hayat yokmuş gibi düşünüyor ve hissediyor. Sanki Erdoğan haşa Tanrı'nın ölümsüzlük vermiş bir kulu. Dolayısıyla Erdoğan Tanrı'nın bütün özel şeyleriyle, yetenekleriyle, Tanrı'nın bütün özel yetenekler verdiği bir kulu. Dolayısıyla haşa bir peygamberden bile öte olduğunu düşünenler var. Gerçi bunu söyleyenler de oluyor. Şimdi geldiğimiz zaman böyle bir noktaya bütün bunların akılla açıklanamayacağını bilen Şamil Tayyar türü isimler meseleye hakikaten bir başka yerden bakma cesareti gösteriyorlar. Bunu hiç hafife almayın. Bunu hiç şaka gibi değerlendirmeyin. Şamil Tayyar burada bir ölçü koyuyor. Kaldı ki TGRT televizyonunda çok acayip işler de yapılıyor. Yani başka programlar var. CHP içinden bilgiler veriliyor. CHP içinden verilen bilgilerde de kim tarafından bu bilgiler verildiği de ayrı bir tartışma konusu. Orada öyle bir zemin oluyor ama TGRT televizyonu ekranlarında bu işler görülmeye başlandı. Farklı bağlamda işler görülmeye başlandı. Bunların tamamı görülmeye başlandığında da yeni sonuçlar olacak ve herkes yeni dönemde saflarını sıklaştıracak diye düşünüyorum ben. Herkes yeni dönemde saflarını sıklaştıracak diye düşünüyorum. Bunu bir yere not edin. Bu süreci bir değerlendirmeye bakın. Bunun nasıl bir yere doğru gideceğini bir biçimiyle böyle yani bir dakika ya deyin bence. Bence deyin. Bunu hakikaten çok iyi tartmak gerekiyor. Şamil Tayyar bu işleri bilen, deneyimli, hem gazetecilik döneminde hem siyaset döneminde zaman zaman kendi fikirlerini söylediği için farklı çevrelerden de taşlanan ama bu süreçte böyle bir dönemde, az sonra söyleyeceğim neden bu dönemin altını çizdiğimi, böyle bir dönemde bu fikri ekrandan söyleyen, kimsenin avukatım değilim diyor. Doğru, ben de kimsenin avukatı değilim. Ama kimsenin avukatı değilim ama adalet arıyorsam eğer, herkes de adalet arayacaksa eğer, adaletin nasıl aranacağını, asgari koşulların nasıl oluşacağını bunları bilmek lazım gelir. Siz eğer bunları ortaya koymazsanız, böylesine ya işte ne denir ona, yani kaptırıp koyuverdik ne olacak ki falan demeye başlarsanız tablo değişir. Tablo değişirse de bambaşka bir sonuç doğar. Bu yeni doğan sonuç da kimsenin hoşuna gitmez. O yüzden Şamil Tayyar tarihi bir uyarı yapmış oluyor. Cem Küçük ben cevap vereceğim falan diyor ama vereceğin cevabın bir kıymeti yok. Sen o kadar zamandır hukuku farklı dönemlerde ayaklar altına almışsın ki bugün sen doğru da söylesen insan senin söylediğinden kuşku duyuyor bana göre. Çünkü Cem Küçük gibi isimler ki Nagihan da orada var. Bunlar aslında çok zamandır inanılırlığını, güvenilirliğini falan kaybettiler. Kaldı ki Mücahit Birinci ile ilgili olarak Özgür Özel'in yaptığı açıklamalara falan da baktığımızda orada bu isimlerin nasıl kayıp gittiğini de görüyoruz.